Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı'ndan bahsedeceğim size. bin sekiz yüz altı bin sekiz yüz on iki Osmanlı-Rus Savaşı'nın temel sebebi Fransız İhtilali sonrasında Napolyon Bonaparte'ın Mısır işgalinin etkisi var. Mısır'ın işgaliyle nasıl bir ilişkisi var? Şimdi göreceğiz sunumumuzda. Fransa bin yedi yüz doksan sekizde Mısır'ı işgal etmişti. Napolyon Mısır'a gelmiş. Napolyon, e, Mısır'ı işgal ettikten sonra Osmanlı Devleti bu dönemde bu olaylarla tek başına mücadele edemeyeceğini anlamış ve ilk kez bu olayda, yani bin yedi yüz doksan sekizde Fransa'nın Mısır'ı işgali sırasında denge siyaseti izlemişti. İngilizlerden yardım istemiş ve İngiltere gelip Napolyon donanmasını Mısır'da yakmıştı. Ebu Kır Limanı'nda bulunan Napolyon donanmasını İngilizler yakmış. Bir diğer yardım istediğimiz ülke ise Ruslar olmuş. Bunu fırsata çeviren Ruslar ilk kez bu sayede Boğazlardan geçmişti. Boğazlardan geçen Ruslar İngilizlerin olduğu gibi Mısır'a gelmesi gerekirken Dalmaçya kıyılarına gitmişler. Temel nedeni ise Rusların, e, Balkan Ruslarını kendi yanına çekmek istemesi, bu bölgede etkin olmak istemesi yatmaktadır. Bu olaydan sonrasına bakacak olursak, bu arada, e, Napolyon Bonaparte Fransız ihtilalinden sonra ortaya çıkan düşüncelerin yayılmasını istemeyen devletlerle savaş halindeydi. Yani Avusturya, Macaristan, Rusya gibi devletler Fransa'ya saldırmışlar. İhtilalin ortaya çıkarmış olduğu özellikle cumhuriyet, demokrasi gibi düşüncelerin, eşitlik, özgürlük gibi düşüncelerin monarşiye ters, ters olmasından dolayı Fransa'ya savaş ilan etmişler. Fransa ile savaş halindeydiler. Napolyon Bonaparte bu, e, Napolyon savaşlarında hem Avusturya'yı yenmiş hem de Rusya'yı yenmişti. İşte Rusya'yı yenen bir devletin bulunması, e, bizi Fransa'ya yakınlaştıracak. Çünkü, e, Fra-, Rusya'nın biz Akdeniz'den geri çıkmasını istiyoruz. Yani Balkanlardan geri gitmesini istiyoruz. Bundan dolayı da Osmanlı Devleti Fransa ile bir yakınlaşma içerisine girecek. Diğer taraftan İngilizler ise Ruslarla yakınlaşacak. Osmanlı Devleti Rusya'ya Akdeniz'den geri çekilmesini iste-, Rusya'dan Akdeniz'den geri çekilmesini isteyecek. Rusya'nın, e, olumlu cevap vermemesi üzerine de Fransa'ya güvenerek boğazları kapatacak. Boğazların kapatılması üzerine ve arkasından Osmanlı Devleti'nin hem Eflak hem de Boğdan beylerini değiştirmesi üzerine Rusya Eflak ve Boğdan'a saldırarak Osmanlı'ya savaşı ilan etmiş oldu. Bu arada İngiltere ise müttefikini koruyan hamlelere girişti. Bizi tehdit etti. Osmanlı Devleti'nin Fransa ile ilişkilerine son vermesini, Eflak Boğdan'ı Rusya'ya vermesini, Çalak, Çanakkale koruma alanlarını yani savunma alanlarını, istihkamlarını ise İngiltere'ye vermemizi istedi.
Osmanlı Devleti böyle bir şeyi kabul edemez, mümkün değil. Çanakkale'yi İngiltere'ye vermeyince İngilizler geldiler, Çanakkale'ye saldırdılar. Ancak Çanakkale'deki Osmanlı topçu atışından olumsuz etkilendiler. Bunu telafi etmek için bu sefer yine Osmanlı toprağı olan Mısır'daki İskenderiye limanına saldırdılar. Buradan da geri püskürtüldüler. Ee, tam bu esnada ise bir önemli gelişme meydana geldi. Fransa Rusya'ya yakınlaştı. Bir gizli anlaşma yaptı Rusya ile. Tilsit Anlaşması ve Erfurt görüşmelerinde yapılan gizli anlaşmalarla Rusya ile Fransa yakınlaştı. Fakat bu yakınlaşma İngilizlerin hoşuna gitmedi. Çünkü Osmanlı tek başınayken bu üç devletin birlikte Akdeniz'e inmeleri kaçınılmaz. Ancak İngiltere Rusların Akdeniz'e inmesini istemiyor. Bundan dolayı İngilizler taraf değiştirdi. Çanakkale Anlaşması ya da diğer bir adıyla Kale-i Sultaniye Anlaşması'yla İngilizler Osmanlı Devleti'nin yanına geçti. Ee, ittifak kurulmuş olsa da Osmanlı Devleti artık savaşı daha fazla götüremedi ve anlaşmak zorunda kaldı. bin sekiz yüz on iki Bükreş Anlaşması'yla Osmanlı Devleti yenilgiyi kabul etti. Bu anlaşmanın en önemli özelliği ilk kez bir azınlığa imtiyaz, yani ayrıcalık vermiş olmasıdır Osmanlı Devleti'nin. bin sekiz yüz on iki Bükreş Anlaşması ile Osmanlı Devleti ilk kez kendi içerisindeki bir azınlığa imtiyaz verdi. Yani Sırplara imtiyaz verdi. Sırpların bağımsızlık için, e, bağımsızlık yolunda attığı ilk adım bu olmuş oldu. Arkasından bin sekiz yüz yirmi dokuz Edirne Anlaşması ile özerklik ve bin sekiz yüz yetmiş sekiz Berlin Anlaşması ile bağımsızlık kazanacaklar diyoruz.